Merhaba arkadaşlar, bugün M L G yapma videosu çekeceğim. Yani heh. Başlayalım. Dur. Bir blok gitti. İki blok diye böyle yapacağız. Sürekli blok, bir blok daha yükseliyor. Dört, beş. Bu arada arkadaşlar artık her gün video atacağım. Yani yaz tatili bitene kadar en azından şey böyle videolar atacağım. Siz hangi videoyu beğenirseniz öyle o tarz videolar atacağım. Size bağlı. Şöyle çıkalım. Bayağı bir çıkmaya baş. Aa, oo. Şuraya bir tekrar geçelim. Buraya geldi sıra. Buradan oh. Bir şey geldi ama yaptık. Buradan da atlayalım. Buraya geldik. Tamam. Bayağı bir çıktık şu an hala. Hala çıkmaya da devam ediyoruz. Ee, şuraya. Aa, öldük ya. Ee, bunu da izleyelim. Çıkayım şuraya. Heh. Yapayım. Ha, bundaydık. Yaptım. Buna geldi. Çok kolay. Bunda sıra. Bayağıdır da oynamıyorum Minecraft ama hala paslanmamışız maşallah. Şöyle buna geldik. Hop. Buradan da çıkalım.
Hoppa. Ah, yapamadım. Neyse buraya atlıyorum işte. Şöyle yukarı çıkalım arkadaşlar. Hop. Tamam. Buna geldi. Burada da şöyle bir atlayalım. Son birkaç tane kaldı. B'de de bir puanlayın. Bir enerji yapıyor muyum diye. Hoppa. Şöyle çıkalım. Son iki tane enerji kaldı galiba. Allah bakayım. İki tane. Of, of. Yapamadım ya. Şu şeye takıldım ya. Kafam karıştı. Son üçüncü değilim sonlardaki. Su kovası nerede? Tohum var. Tohum var. Tohum var. Su kovası. Şuradan atladım. Aa, burada. Tamamdır. Tekrar buradan bir çıkalım. Arkadaşlar. Şu reklam da sürekli geliyor ya. Tamamdır. Son iki tane kaldı. Bir saniye. Ben şurada bir şunları şey yapayım. Yani oyna dön. Atla. Aa, yapamadım. Tekrar yapacağız. Çıkalım arkadaşlar. Yukarı doğru. Hop. Allah. Neyse yaptık. Tamam. Tamam. Yukarı doğru çıkalım. Hop buradan da atlayalım. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı, öbür videomu da izlemeyi unutmayın. Ve görüşürüz. Öldüm ya.